Başkanım. Sayın Vekilim.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Evet, değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle aramızda DİSK Genel Başkanımız Arzu Çerkezoplu var. Hoş geldin diyoruz kendisine.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Evet, aramızda yine DİSK'imize bağlı çok kıymetli sendikalarımız burada. Birleşik Metal İş Sendikamızın şube başkanı, yöneticileri ve üyeleri aramızda. Yine Tekstil İş Sendikamızın Trakya şubesi burada, üyeleri burada. Hepsine hoş geldin diyoruz. Genel İş Sendikamızın Edirne, Tekirdağ ve Trakya şubeleri burada. Hepsine hoş geldin diyoruz. Sivil toplum kuruluşları burada, siyasi parti örgütlerimiz burada. Hepsine desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi geçtiğimiz haftalarda başlattığımız, iş yerlerinden başlattığımız gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet basın açıklarımızı iş yerlerimizden başlatmıştık. Bugün de bölge temsilciliklerimizin olduğu bütün illerde başlattık. Bugün de Trakya işçi buluşması olarak Tekirdağ Süleymanpaşa'dan haykıracağız. Gelirde adalet isteyeceğiz. Bu bağlamda sendikamızın hazırlamış olduğu bildiriyi üyemiz Aylin Demir okuyacak. Hepinize teşekkür ediyorum.
Tüm emekçiler, tüm çalışanlar, ülkemizin tüm vatandaşları, tüm yurttaşları adına artık geçinemiyoruz diyoruz.
Durmak bilmeyen zamların, adaletsiz vergilerin yükü altında eziliyoruz. İşçiler, emekçiler, emekliler yaşam savaşı verirken birileri servetine servet katıyor. Bizden alıp patronlara veriyor. Yoksulun cebinden zenginin kasasına kaynak aktarıyorlar. Halkın sofrasından alıp sermayenin banka hesaplarını büyütüyorlar. Ülkemiz dünyada gelir dağılımının en bozuk olduğu ülkeler arasında yer alıyor ne yazık ki. Bizler ülkemizin tüm değer ve güzelliklerini üretenleriz. Biz bu adaletsizliği hak etmiyoruz. Ekonomik kriz derinleşirken, düşük gelirle yaşam mücadelesi verirken yüksek vergiler ödüyoruz. İşçinin patrondan fazla vergi verdiği bir ülke haline geldik. İktidar kamu kaynaklarını bir avuç sermayeye aktarırken vergi afları ve teşviklerle onların servetine servet katarken biz emeğimiz, hakkımız, alın terimiz hiçe sayılıyor. Özetle biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz, biz vergi veriyoruz, biz açlıkla, yoksullukla karşı karşıya kalıyoruz. Bıçak kemiğe dayandı. Biz sustukça adaletsizlik büyüyor, cebimize, ekmeğimize, haklarımıza daha fazla el uzatıyorlar. Artık tek başına yaşam savaşı vermenin değil, hep beraber, birlikte adalet mücadelesini büyütmenin zamanıdır. Gelirde adalet istiyoruz.
Gelirde adalet istiyoruz. Gelirde adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Ülkede
adalet istiyoruz.
Ülkede adalet istiyoruz.
Ülkede adalet istiyoruz. Ülkede adalet istiyoruz.
Asgari ücret başta olmak üzere tüm ücretlerin arttırılmasını istiyoruz. Bunun için yüksek enflasyon dönemlerinde asgari ücretin yılda 4 kez arttırılmasını, sendikalaşma, toplu pazarlık, grev hakkının önündeki tüm engellerin kaldırılmasını istiyoruz. Emeklilikte adalet, emeklilere adalet ve insanca yaşam istiyoruz. En düşük emekli aylığının en az asgari ücret düzeyine yükseltilmesini, tüm emekli aylıklarının aynı oranda artırılmasını istiyoruz. Emeklilik sistemindeki adaletsizliğe acilen son verilmesini istiyoruz.
1 Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla beraber vergide adalet yasasının 1 Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla beraber vergide adalet yasasının oy birliğiyle meclisten geçmesini istiyoruz. Az kazananın az, çok kazananın çok vergi verdiği, ücretle tüketim üzerindeki vergi yükünün azaltıldığı, sermayenin ve zenginlerin verginin arttırıldığı adaletli bir sistemde yaşamak istiyoruz. Kısaca insanca yaşamak istiyoruz. Esnek çalışma adı altında emeklilik ve kıdem tazminatı hakkını ortadan kaldırmaya yönelik planlardan derhal vazgeçilmesini istiyoruz. Kullan at işçiliği adı verilen tüm güvencesiz çalıştırma biçimlerine karşı güvenceli ve kalıcı bir istihdam için mücadele ediyoruz. Ve son söz olarak kıdem tazminatına el uzatmaya kalkanları bir kez daha uyarıyoruz. Bedeli ağır olur. Evet, artık bıçak kemiğe dayandı. Yaşadığımız gelir kaybının, adaletsizliklerin sorumlularından hesap sormak için işçiden alıp patrona verenlerden yoksulu daha yoksul, zengini daha zengin yapan bu düzenden hesap sormak için, hak ettiğimiz insanca yaşamı kazanmak için Türkiye'nin dört bir yanından meydanlarda buluşuyoruz. Hepimize düşen bu görev ve mücadeleyi büyütmektir. Hepimize düşen görev konumumuzu, komşumuzu, sendikalı sendikasız tüm işçileri, emekçileri, emeklileri, tüm sınıf kardeşlerimizi meydanlara taşımaktır. Tüm DİSK'li işçiler bu görevin bilincinde olacaktır. DİSK varsa mücadele vardır. DİSK varsa umut vardır. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız. Zafer direnen işçilerin olacaktır. Zafer direnen
işçilerin olacak. Zafer direnen işçilerin olacak.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Evet, Aylin Demir arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Konuşmalarını yapmak üzere Konfederasyonumuz Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu'na veriyorum mikrofonu.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, değerli milletvekilimiz, belediye başkanımız, siyasi partilerimizin, demokratik kitle örgütlerimizin değerli yöneticileri, temsilcileri, sendikalarımızın değerli başkanları, yöneticileri, şube başkanları, iş yeri temsilcileri, sevgili DİSK'li arkadaşlarım. Öncelikle hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla ve umutla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, Türkiye'nin dört bir yanında işçi buluşmalarımız devam ediyor. Bugün de Trakya'dayız. Ve bugün sevgili arkadaşlar, bugün okullar açıldı. Bugün yüz binlerce çocuğumuz tüm eşitsizliklere ve adaletsizliklere rağmen eğitim hayatlarının yeni bir yılına daha başladı. Fakat Diyarbakır'ın bir köyünde Narin'in arkadaşlarıyla birlikte olamamasının, ilk ders zilinin heyecanını yaşayamamasının kahredici acısını yüreklerimizde hissediyoruz. Narin hepimize tarifsiz bir acı bıraktı. Ama bizlere hem acı hem de büyük bir sorumluluk bıraktı. Çocuklarını koruyamayan bir ülke geleceğini de koruyamaz. Çocuklarını her türlü eşitsizliğe, adaletsizliğe, her türlü kötülüğe karşı koruyamayan bir ülkenin geleceği de olmaz. Cezasızlığın hüküm sürdüğü, adalete güvenin sarsıldığı, hırsızların, arsızların, dolandırıcıların, güçlülerin suçunun yanına kar kaldığı bir ülkenin geleceği olmaz. Çocuklarımızı koruyan İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı çıkabilen bir ülkenin geleceği olmaz. Yeri okul sıraları olması gereken çocuklarımızın çalışmak zorunda kaldığı ve çalışırken hayatını kaybettiği küçücük çocuklarımızın bir ülkenin geleceği olmaz. Sosyal devletin tasfiye edildiği, sosyal politikaların zayıflatıldığı ve onun yerine tarikat, cemaat ağlarının devreye sokulduğu bir ülkenin geleceği hiç olmaz.
Eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete kadar bütün sistemin bozulduğu bir ülkenin geleceği olmaz. O nedenle adalet diyoruz. O nedenle gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet diyoruz. Ve çocuklarımızın yaşamının ve geleceğinin güvende olduğu bir ülke için mücadeleyi büyütmek hepimizin boynunun borcudur. Bu acıları bir kez daha yaşamamak için. Ve sevgili arkadaşlar, evet gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet için yıllardır mücadele veriyoruz. 2 yılı aşkın bir süredir iş yerlerinden başlayan, vergi daireleri önüne kadar uzanan sayısız eylemler, mitinglerle ve en son geçtiğimiz yıl İstanbul'dan Ankara'ya yaptığımız yürüyüşle devam eden gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet mücadelemizin yeni bir sürecini başlattık. Yine iş yerlerinden başladık ve şimdi Türkiye'nin dört bir yanında işçi buluşmalarında yan yana geliyoruz. Kırşehir'den başladık geçen hafta. Ardından İstanbul, Kocaeli, Gaziantep, İzmir, Aydın, Adana, Balıkesir, Muğla, Artvin, Şavşat, Tunceli ve Bursa'da bir araya geldik. Bugün Trakya İşçi Buluşması'nda Tekirdağ'da arkadaşlarımızla, yoldaşlarımızla bir aradayız. Ve bugün aynı zamanda Antalya'da, Çanakkale'de, yarın Eskişehir, Manisa ve Gebze'de yine iş yerlerinden başlayan bu sesimizi, soluğumuzu alanlara, meydanlara taşımaya devam edeceğiz. Ardından bölgelerde büyük işçi buluşmalarımız başlayacak. İlk büyük işçi buluşmasını Antalya'dan deprem bölgesine, Hatay'a, Antep'e kadar bölgedeki Adana, Mersin başta olmak üzere bütün mücadele arkadaşlarımızla birlikte 13 Eylül Cuma günü Mersin'de yine adını her söylediğimizde yüreğimizi titreten bir evladımızın adını taşıyan bir meydanda, Özgecan Arslan Meydanı'nda buluşacağız. Ardından 20 Eylül'de İzmir'de ve 25 Eylül'de de İstanbul'da büyük işçi buluşmalarında bir araya geleceğiz. Sözümüz çok net arkadaşlar. Biraz önce arkadaşımız basın açıklamasını okudu. Taleplerimizi tek tek ifade etti. Sözümüz, talebimiz, hedefimiz son derece açık ve net.
Hepimiz çalışıyoruz, hepimiz üretiyoruz ve ürettiğimiz değeri hakça paylaşmak istiyoruz. Bugün Türkiye'nin temel meselesi bir bölüşüm meselesidir. Türkiye yoksullaştığı için biz yoksullaşmıyoruz. Üretiyoruz ama ürettiğimiz değerden payımızı alamadığımız için milyonlarca işçi, emekçi, emekli, kadınlar, gençler, bu ülkenin gerçek sahipleri her gün daha fazla yoksullaşıyoruz. Yüksek enflasyon karşısında her gün alım gücümüzü yitiriyoruz. Bilelim ki değerli arkadaşlar, bugün yaşadığımız bu tablonun bir tane nedeni var. Ülkeyi yöneten iktidarın, o sık sık değişen Maliye Bakanlığı'nın, ekonomi kurmaylarının beceriksizliği ya da iş bilmezliği değildir bugünkü yoksulluğumuzun nedeni. 22 yıldır ülkeyi yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarlarının sınıfsal ve siyasal tercihlerinin sonuçlarını yaşıyoruz. Türkiye'de öyle bir düzen kurdular ki bu düzenin bütün çarkları zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak için dönüyor. Bu düzenin bütün çarkları yoksuldan alıp zengine vermek için dönüyor. O nedenle gelirde adalet diyoruz. O nedenle vergide adalet diyoruz. O nedenle ülkede adalet diyoruz ve bu yürüyüşü devam ettiriyoruz.
Gelirde adalet istiyoruz. Gelirde adalet istiyoruz. Gelirde adalet istiyoruz. Ülkede adalet istiyoruz. Ülkede adalet istiyoruz. Ülkede adalet istiyoruz.
Bizler milyonlarca işçi, emekçi, emekli alanlarda adalet diye haykırırken iktidar bu politikalarında inat ve ısrarını sürdürüyor. Geçtiğimiz hafta orta vadeli programı açıkladı Cumhurbaşkanı Yardımcısı. Ne var orta vadeli programında hükümetin? Orta vadeli programda daha düşük büyüme var. Yüksek enflasyon var. Orta vadeli programda işsizlik var, yoksulluk var, pahalılık var. Orta vadeli programda esnek çalışma var, güvencesiz çalışma var. Orta vadeli programda kıdem tazminatı başta olmak üzere işçi sınıfının bütün kazanılmış haklarını ortadan kaldırmayı hedefleyen bir program var. Orta vadeli programda emekli olmayı daha da zorlaştıran, emeklilikteki bütün mağduriyetleri artıran bir yaklaşım var. Orta vadeli programda bu ülkenin milyonlarca emeklisini 12.500 lirayla yaşamaya mahkum etmek var.
Orta vadeli programda bu ülkenin tüm işçilerini asgari ücrete mahkum etmek var. Ve orta vadeli programda değerli arkadaşlar sendikasızlık var, kazanılmış hakların ortadan kaldırılması var. Yani tekrar altını çiziyoruz. Bile isteye yapıyorlar. Bile isteye ve bütün politikalarının hedefinde de milyonlarca işçinin, emekçinin, çoluğunun, çocuğunun ekmeği var. O nedenle sevgili arkadaşlar, biz biliyoruz ki bu adaletsiz sistemi değiştirmeden, gelirde adaleti, vergide adaleti, ülkede adaleti sağlayacak bir süreci örgütlemeden bu kara tabloyu ortadan kaldırmak mümkün değil. Dedik ya, öyle bir düzen kurdular ki bu düzenin bütün çarkları eşitsizlik, adaletsizlik üretiyor. Bu düzenin bütün çarkları bizi daha fazla yoksulluğa, açlığa mahkum ediyor. O yüzden DİSK'in mücadelesi, bu yürüyüşün hedefi bizleri açlığa, yoksulluğa mahkum eden bu politikaları değiştirmek içindir. DİSK'in mücadelesinin ve yürüyüşünün hedefi bizi açlığa, yoksulluğa mahkum eden, ücret politikasından vergi politikasına kadar yoksuldan alıp zengine veren bu düzeni değiştirmektir. O nedenle bu yürüyüşümüzü, Türkiye'nin dört bir yanından başlattığımız bu yürüyüşümüzü yan yana omuz omuza büyütmeye kararlıyız. Ve bu ülkede gelirde adaletin, vergide adaletin sağlandığı, demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği, işçi sınıfının örgütlenmesinin, sendikalaşmasının önündeki tüm engellerin kaldırıldığı, kıdem tazminatı başta olmak üzere kazanılmış tüm haklarımızın güvence altında olduğu, yani üretenlerin yöneten olduğu bir Türkiye'yi, emeğin Türkiye'sini kurmak için yan yana omuz omuza büyütmeye kararlıyız. Ve bugün buradan Trakya İşçi Buluşması'ndan, Tekirdağ'dan bir kez daha ülkeyi yöneten siyasi iktidara sesleniyoruz. Bu politikalarınız milyonları açlığa, yoksulluğa mahkum etmektedir. Ve bu tercihlerin değişmesiyle bu tabloyu tamamen tersine çevirmek mümkündür. Yani bizler bu kara tabloya mahkum değiliz. İşsizliğe, yoksulluğa, açlığa, bu kara tabloya asla mahkum değiliz. Son söz olarak da şunu söyleyelim. Hepimiz çalışıyoruz, hepimiz üretiyoruz. Hepimizin çalışarak ürettiği toplam değer bu ülkenin 85 milyonunu, işçisini, emekçisini, işsizlerini, emeklileri, kadınları, gençleri, çocuklarımızı İnsanca yaşatmaya yeter de artar bile. Yeter ki tercihler değişsin, yeter ki adalet sağlansın. Ve bizler bu ülkede, bu topraklarda eşitlik, özgürlük, adalet, barış ve kardeşlik temelinde demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği emeğin Türkiye'sini kurmanın mücadelesini mutlaka ama mutlaka başarıya ulaştıracağız. Biliyoruz ki bu ülkenin geleceği buradadır. Biliyoruz ki ikinci yüzyılına giren Cumhuriyetimizin geleceğe taşınmasının yolu da budur. O nedenle yan yana omuz omuza olmaya devam edeceğiz. Bugün burada bu buluşmada bizleri yalnız bırakmayan bütün yol arkadaşlarımıza, mücadele arkadaşlarımıza da DİSK adına bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.
Ve hep söylediğimiz gibi DİSK varsa umut var. Biz yan yanaysak, mücadelede birlikteysek umudu büyütüyoruz. DİSK varsa umut var diyoruz ve umudu hep birlikte büyütmek için yan yana omuz omuza mücadeleye devam diyoruz. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Yolumuz açık olsun sevgili arkadaşlar. Hep birlikte yan yana omuz omuza mücadeleye devam.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Evet, değerli katılımcılar, Genel Başkanımıza bu güzel konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Mücadelemizi bırakmayacağız, sürdüreceğiz. Dediği gibi Genel Başkanımızın bu mücadele büyüyerek devam edecek ve biz kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız diyoruz hep beraber. İnadına sendika, inadına DİSK diyoruz. Teşekkür ediyorum hepinize.